Evet dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada endeks ile alakalı analizimizi yaparken, SASA ile alakalı analizimizi yaparken şunu belirtelim. Öncelikle burada paylaşacağım bilgiler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kendi yatırımlarınızı mutlaka kendi risk durumunuza göre değerlendirip yapın. Burada paylaştığım bilgiler eğitim maksadıyla paylaşılmıştır. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi birinci hisse SASA. Bu arada şunu da söyleyeyim. Dostlar, Telegram'da benim tek bir tane hesabım var. Ne yazık ki dolandırıcılar bizim fotoğrafımızı koyuyorlar kendi profillerine. Ben bununla alakalı video da paylaştım size ama ona dikkat edin. Hatta gerekiyorsa sesli konuşun. Sesli konuşun, karşınızdaki kişinin kim olduğunu teyit edin mutlaka. Benim sesimi duymuyorsanız o kişi ben değilimdir. Şimdi SASA'ya gelelim. SASA'da ben sizinle şöyle bir grafik paylaştım. Dedim ki SASA başlangıç noktamız, birinci hedef noktamız. Normalde evet, YouTube'da yayınlanacak. Normalde hisseler şöyle ilerliyor. Yükselir, düşer, yükselir, düşer, yükselir, düşer ama ne yazık ki bizim yatırımcımız bunu kabul etmiyor. SASA'da daha önce yükseliş paylaştım. İki tane hedefini de gördük. Tabii şu an bölünme fiyatlarını görüyorsunuz ama. Sonra yükseliş paylaştım. Hedefini gördük. Yükseliş paylaştım. Geldik buraya. Şu anki durumu şöyle bir değerlendirecek olursak kısa vadede düşüşü normal. Oluşan formasyon itibariyle geri çekilmesi gayet normal. Hedefleri belli. Hedeflerde herhangi bir değişiklik yok. Hisseleri alırken dikkat etmeniz gereken şey süre zarfı uzadığında sizin aylık ortalama %6, %7 civarında bir enflasyona maruz kalıyor olmanız. Onun dışında herhangi bir sorun, problem yok. Bilginiz olsun. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şurayı bir kapatalım. SASA ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Hedefler belli. Ha şunu da söyleyeyim. Bazen <laughs> videoların altına ya grafikle alakalı konuştunuz ama biz bir şey anlamadık diyenler var. Şimdi dostlar, fiyatı görüyoruz.
Düşüş formasyonunu görüyoruz. Yani başlangıç, düşüş. Burada da anlık fiyat var. Birinci hedef var. İkinci hedef var. Yani bunun için daha ekstra bir şey söylemeye ihtiyaç var mı onu bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Ama böyle talepleriniz varsa sorun. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.